Merhaba astroloji meraklıları, ben astrolog Evren Aslan. Burçlarla ilgili bazı şehir efsanelerini çökertiyoruz podcast'ine hoş geldiniz. Serinin bu bölümünde Başak Burcu'nun masaya yatıracağız. Bakalım Başaklarla ilgili şehir efsaneleri var mı ve biz bu şehir efsanelerini çökertebilecek miyiz? Başlıyoruz. Önce Başak Burcu'nun genel özelliklerini hatırlayalım. Başaklar detaycı, yardımsever, çözüm odaklı, pratik çözümler geliştirebilen bir burçtur. Adeta köprüden önce son çıkış gibidirler. Yani herhangi bir projeyi ya da son ütücü gibidirler diyebiliriz. Herhangi bir projeyi, işi, süreci son anda teslim ederseniz yapılması gereken, son anda yapılabilecek tüm katkıları sağlayabilirler. Böyle bir özellikleri vardır. Eleştirel bir tarafları vardır. Doğru. Peki hiç Başaklarla ilgili şehir efsaneleri var mı? Olmaz olur mu? En çok bilinen ise titizlik. Adeta bütün Başak Burçlarının böyle bir temizlik hastası olduğu varsayılır ve çamaşır suyu koktuğu iddia edilir. Oysa ki bu özellik gerçekten isabetli değil. Başaklar hayatlarında mutlaka bir konuya evet titizlik gösterirler. Ama bunun illa temizlik olması gerekmiyor. Belki sosyal sorumluluk projelerinde, belki çalışma hayatlarında, belki aile hayatları, belki duygusal yaşamları, belki gerçekten evleri, belki dekorasyon. Hayatlarında bir konuda titizlenirler. Geri kalan konularda ise rahattırlar. Sanılanın aksine Başaklar sıkıcı insanlar değillerdir. Hatta bazen aslan burçlarından daha renkli bir kişilik ortaya koyabilirler. Değişken burç olması, değişen koşullara entegre olmasını kolaylaştırır ve bu da hayatı onun için daha kolay hale getirir. Bir çevresindeki insanlar için de her şey daha kolay olacaktır. Evet, biraz detaylarda boğulma özelliği vardır. Detaylardan başını kaldırıp büyük resmi görebildiğinde hayat onun için bir tık daha kolaylaşabilir. Flörtözdürler. Hem teraziden hem de aslandan rol çalmışlardır ve bu konuda aslan ve terazinin önüne geçebilirler. Adeta onlarda şeytan tüyü vardır. Hem kadınlarında hem erkeklerinde. Bunun için özel bir çaba sarf etmelerine gerek bile yoktur.
Bir sorunu çözdüklerinde, birine katkı sunduklarında, hayatta katma değer oluşturduklarında kendilerini çok daha iyi hissederler. Yardımsever insanlardır Başak Burçları. Benciline henüz rastlamadım. Bugün Başak Burçları ile ilgili şehir efsanelerini masaya yatırdık. En çok şehir efsanesi olan burçlardan birisiydi bence. İkizlerden sonra. Bir sonraki bölümde terazi burçlarını ele alacağız. Görüşmek üzere.